Merhaba arkadaşlar. Ben Turan. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle birlikte ikinci YouTube kanalımdan bahsedeceğim. Neden ikinci bir kanal açtım? Bu kanalda ne içerikler paylaşacağım? Hepsi bu videoda. Evet arkadaşlar, ben Turan. Zaten beni birinci kanalımdan biliyorsunuzdur. <laughs> Evet, yeni bir kanal açtım, ikinci bir kanal açtım. Bu kanalı ikinci kanalım olarak kullanacağım. Birinci kanalımı da vardı. Yani o kanal hala duruyor tabi. Onda da videolar paylaşıyorum. Bu kanalda arkadaşlar daha çok bilgilendirme amaçlı. Yani böyle diğer birinci kanalım eğlence kanalı. Bu kanal böyle oyunların gizemlerini incelemek için, böyle mesela bazı oyunlarda falan insanların bilemediği şeyler oluyor. Onları mesela o konuda bilgilendirmek için insanları. Ve böyle birçok oyunun gizemlerini anlatacağım arkadaşlar. Ondan dolayı bu kanal öyle yani eğlence kanalı sayılmaz pek ama daha çok böyle bilgilendirme kanalı, yani insanları bilgilendirmek için. Umarım iyi bir kanal oluruz arkadaşlar bu kanalda da. Şimdi diyeceklerim bu kadar. Bu bir tanıtım videosuydu. Ama şunu da söylemek isterim arkadaşlar. Bu videoya diğer kanaldan daha az video gelecek. Yani çünkü iki kanala birden fazla odaklamadığım için çok da yoğun olan konuşamadım. Heyecandan dolayı. Çok da şey olmadığım için, boş vaktim olmadığı için çok video atamıyorum. Ama ondan dolayı video paylaşmaya çalışacağım. Mesela ilk kanala, yani birinci kanala 10 video geliyorsa bu kanala bir video gelecek. O şekilde, o oranla düşünün. Umarım bu kanalı da seversiniz. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Yakındaki videoları da kaçırmayın.